Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Benim adım Abdullah. Benim Dinim İslam kanalına tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda Kafirun suresini tekrarlayarak ezberlemeye inşallah çalışacağız. Benimle beraber tekrar etmeye gayret gösterin. Videonun sonuna kadar Kafirun suresini güzel bir şekilde ezberleyelim inşallah. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. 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 Şimdi bu ayeti bir kere tekrar edelim inşallah. Kul ya eyyuhel kafirun. Aynı şekilde bir kere tekrar edelim inşallah. La a'budu ma ta'budun. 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 Yine bu ayeti bir kere tekrar edelim inşallah. La a'budu ma ta'budun. Bir kere tekrar edelim. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la entum abidun ma a'bud.
وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Evet, yine bu ayeti tekrar edelim bakalım dostlarım. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Yine aynı şekilde tekrar edelim bir kere daha. وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ. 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 Evet, yine bu ayeti bir kere tekrar edelim bakalım. وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ. Yine aynı şekilde bir kere tekrar edelim. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. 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 Evet, yine bu ayeti bir kere tekrar edelim bakalım. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Aynen bir kere tekrar edelim inşallah.
Lekum dinukum veliyedin. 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 Evet, yine bazı bir kere tekrar edin bakalım. Lekum dinukum veliyedin. Bir kere tekrar edelim. Evet değerli dostlarım, bu şekilde Kafirun suresini tekrarla ezberleme inşallah bitirdik. Şimdi ben Kafirun suresini iki kere arka arkaya bütün şeklinde okuyacağım. Ve siz de benimle beraber sesli olarak tekrar etmeye çalışacaksınız. Bu şekilde hatalarımızı da görmüş olacağız. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'budu ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'budu lekum dinukum veliyedin. Evet, bir kere okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'budu ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'budu lekum dinukum veliyedin. Evet değerli dostlarım, inşallah Kafirun suresi ezberlemeyi bitirdik. Eğer hala bazı yerde hataları, eksikleri olanlar varsa videoyu tekrar izlesinler ve o hatalarını düzelterek de Kafirun suresi namazlarında güzel bir şekilde okusunlar arkadaşlar. Videomuzu bitirmeyecek sizden ricamız lütfen videolarımızı beğenmeye gayret gösterin. Kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve yorumlar yazın. Ve yine videolarımızı tüm sosyal medyalarda, WhatsApp'ta, Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da her yere paylaşın.
Ve diğer dostlarımız da inşallah bu videolardan istifade etsinler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.